My style is ridiculous.
Ya iki takım var. Benim takımım yok. Benim takımım yok. Takım neredesin takım?
Oğlum adam bizi perişan etti amına.
Sizi mi beni mi?
Dikkat et Hakkı. Koşma üstlerine.
Neyse daha gitmeyin oraya. Patlat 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 Hakan patlat.
Seni kurtaramazlar oğlum.
Arkanda bir kişi.
Eyvah.
Adam kurtaramaz onu, öldü.
Ölsün.
Oğlum!
Oha!
Bir kill 3 asist.
Adam!
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacalado.